Gelir birazdan, sakin ol biraz.
Ben Yaşar Bey'le görüştüm. Gerekli evrakı hazırlattım. Bunları imzalamanız gerekiyor.
Bence önce sen bir incele.
Ya bir saatte burada mı harcayayım ya? Nereye imza atacağız bana göstersenize.
Şu alt tarafta.
Oha bu ne şuna bak.
Ne oluyor?
Ya bu gerçek mi baksana.
250 milyon mu?
Wow. Bir yanlışlık yok herhalde değil mi?
Yok, Silviya Hanım'ın sizin için ayırdığı miktar tam olarak bu.
Beni bir cimciklesene ya kendime gelemedim şu an.
Tamam saçmalama kızım.
Ben bu kadar parayla ne yapacağım? Dur çekeyim fotoğrafını. Elbise alsam bitmez vallahi. Tatile gideyim desem yine bitmez. Ne alınır ki bu parayla ya?
Vallahi görünüşe göre ne istersen onu alabilirsin artık.
Öf çok para bu ya. Ben de ağırlık yapar ne yapsak ki?
Yapacak bir şey yok. 18'inden sonra hepsi senin.
Neyse ya imzaları atalım da biraz kıyafet alayım bari. Ama paralar şimdilik senden Engin müdürüm.
Öyle olsun bakalım.
Bak sana bir elbise göstereceğim. Nerede bu? Heh. Heh bak bu. Bunu alır mıyız ya bu elbiseyi?
Tamam alırız.
Selfie çekelim dur. 250 milyon fotosu.
Şuleciğim.
Aa, babacığım, sen gelir miydin böyle yerlere?
<laughs> Kim bu kızım? Arkadaşın mı?
Merhaba efendim.
Ha, evet. Okuldan babacığım. Bizim Bahtiyar. Notlarımızı paylaşıyoruz da sınavlar malum.
Notlar tabii. Merhaba, merhaba canım. Oldu o zaman siz çalışın Bahtiyar'cığım. Çok memnun oldum çocuğum.
Başkomiserim?
Teşekkürler, memnun oldum.
Ne güzel bir tesadüf bu ya. Siz de mi bu kafeye takılıyorsunuz?
Sen nereden çıktın lan şimdi?
Date'im vardı başkomiserim.
Zeytin mi? Ne zeytini? Zeytin ne lan?
Date date.
Ne?
Yani şey, arkadaşım. Kız. Kız arkadaşım olur da belki. İlk tanışma da heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Evet, iyi, iyi tanışın bakalım. Ben su almak için gelmiştim de.
Al babacığım istersen benimkini.
Yok kızım, zaten kalmamış.
Kızınız mı başkomiserim? Çok memnun oldum. Alper ben, başkomiserim ekibindeyim.
Şule, ben de çok memnun oldum.
Tamam, tamam. Hadi herkes. Tamam, herkes kendi işine gücüne, masasına. Sen eve geç kalma, sen de mesaiye geç kalma. Değişmeyelim külahları.
İyi günler efendim.
İyi günler canım. İyi günler. İyi günler.
Aslan kardeşim benim be. Aslan lan aslan. Oğlum unutmam bu kıyağını. <laughs> Nasıl yırttık ama.
Tamam tamam bırak.
Şimdi geldik meydana müdürüm.
Görev.